Şimdi on üçüncü sıramıza geldik ve yine bir tersle başlayacağız. Bir ters. Şunu biraz arkaya alayım. beş düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. iki düz. Ve burada bir dolama yapacağım ama modelimin de sonundayım ve modelimin sonunda bir ters ilmeğim var. Ters ilmekten önce, e, dolama yaparken iki defa dolama yapmam gerekiyor. İlmeğimi iki defa dolamam gerekiyor. E, çünkü eğer ki bu şekilde dolarsam bu sefer ters ilmeğim olmayacak. E, arada o boşluk olmayacak. O yüzden şimdi bir dolama yapıyorum ve ters örgümü örecek gibi ipliğimi öne alıyorum. Bir ters. Şimdi aynısını tekrar ediyoruz. Bir ters, beş düz, bir, iki, üç, dört ve beş düz. İki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir kesme yaptım. iki düz ve yine bir dolama yapmam gerekiyor aynı şekilde. Bir sonraki ilmeğim ters. Doluyorum ve ters öreceğim için ipimi öne alıyorum. Bir ters. Şimdi bu yaptığımı sonuna kadar devam ettireceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi on beşinci sıramıza geldik ve yine bir ters ilmekle başlayacağız. Bir ters, dört düz, bir, iki, üç, dört, iki ilmeği beraber örüyoruz. Düz bir şekilde. iki düz, bir, iki, bir dolama, bir düz, bir ters. Modelimizi oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar edeceğiz. Bir ters, dört düz, bir, iki, üç, dört, iki ilmeği beraber düz örüyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, bir düz ve bir ters. Şimdi sıra sonuna kadar bunu tekrar edip ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi geldik on yedinci sıramıza ve yine bir tersle başlıyoruz. Bir ters, üç düz, bir, iki, üç düz, iki ilmeği beraber düz örüyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, iki düz, bir, iki ve bir ters. Şimdi yeni bir model için aynı şeyleri tekrar edeceğiz. Bir ters, üç düz, bir, iki, üç düz, iki ilmeği birlikte örüyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, iki düz, Bir ters. Yine sıra sonuna kadar aynı şeyleri yapalım ve sonra devam edelim. Şimdi on dokuzuncu sıramızdayız ve yine bir tersle başlıyoruz. Şunu biraz düzelteyim. Bir ters, iki düz, bir, iki. Şurayı bir netleyeyim. İki ilmeği birlikte düz örüyoruz. Şu şekilde. İki düz, bir dolama, üç düz, bir, iki, üç ve bir ters. Şimdi modelimizi oluşturmuş olduk. Tekrar edeceğiz. Bir ters, iki düz, bir, iki, iki ilmeği birlikte düz örüyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, üç düz, bir, iki, üç ve bir ters. Şimdi sıra sonuna kadar yine bunu tekrar edip ondan sonra devam edelim. Modelimizde yirminci sıramıza geldik ve yirmi birinci sıramıza da yine bir tersle başlayacağız. Bir ters, bir düz, iki ilmeği birlikte düz örüyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, dört düz, bir, iki, üç, dört ve bir ters. Modele tekrar başlıyoruz. Bir ters, bir düz. Şimdi iki ilmeği birlikte düz öreceğiz. O yüzden şu ilmeğimi şuraya kaydırıyorum.
Evet, bir kesme işlemi yapıyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, dört düz, bir, iki, üç, dört ve bir ters. Yine sıra sonuna kadar bunları tekrar edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğim. Şimdi yirmi üçüncü sıraya geldik. Ve yine bir tersle başlayacağız. Bir ters, iki ilmeği birlikte düz örüyorum. iki düz, bir, iki, bir dolama ve beş düz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar bir ters, pardon, beş düzün sonunda bir ters yapıyoruz. Böylece modelimizi tamamlamış oluyoruz. Ve şimdi tekrar ediyoruz. Bir ters, iki ilmeği beraber düz örüyoruz. iki düz, bir, iki, bir dolama, beş düz, bir, iki, üç, dört, beş ve model sonundaki bir ters ilmek. Şimdi sıra sonuna kadar bunu tekrar edip son sırayla devam edelim. Ben yirmi dördüncü sıramı da tamamlayarak bu modeli bitirmiş oldum. Bu model yirmi dört, yirmi dört sıradan oluşuyordu ve ben bu çorabımda topuktan önce iki defa bu modeli tekrar etmiş oldum. Yani kırk sekiz sıra boyunca bu modeli ördüm, sonra topuğa geçtim. İsterseniz siz bu kadarda da bırakabilirsiniz, İsterseniz devam edebilirsiniz. Sonraki aşamada topuğa geçeceğiz. Ee, orada tek dikkat etmeniz gereken şey, eğer ki farklı ölçüde yapacaksanız bu uzunluğu nerede kaldığınıza dikkat etmek.